Beni boşamak zorundasın yoksa bu. Hena yeter, kes saçmalamayı. Bunu bir daha söylersen yeminle dilini kopartırım <laughs> seni. Yeter, ağlama artık. Ee, tamam tamam lütfen babamla yalvarma. <laughs> artık sakin olacak, <laughs> salim bir kafayla düşüneceksin. Neyin var neyin yok hepsine Hena'ya ver. Benim kızıma sadece akıl. Kimseden korkmana gerek yok Hena. Bana güven. Ben her zaman senin için buradayım. Sen sadece bana aitsin. Samin. Samin lütfen dinle git buradan. Samin. Defa olur dinle beni. Hela git buradan. <laughs> git dede. Defa. İzlenme. Tasvirman mi? Mutlu ol yeni <laughs> bölümüyle yarın <laughs> akşam Kanal 7'de. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.